Yok olmuş, elden çıkmış, mahvolmuş.
Helak olmuş gibi yok olmuş.
Yok yok. Aslında daha çok şey, yani işte bir ürünün yarısını döktük. Aa nokta nokta ne?
Ziyan oldu. Eder ziyan.
Gibi bir şey.
Ziyanı nasıl kısaltayım? Heba oldu.
Hayır. Harf alalım.
Harf alayım ya.
Aldık harf.
Süre kaybediyorum.
Y.
Zayi.
Zayi doğru cevap.
Kısaltabilir misin? <laughs>
Evet, kendinizi aştınız. <laughs> İki saniyede. Dört harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli efendim. Özel isim bakalım. Mersin'in eski adı.
Ha, içel.
İçel doğru cevap.
Bilmiyorum sandım.
Evet, fark ettim. Önce bilmiyordunuz, sonra bildiniz.
Sandım sonra biliyormuş.
Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük. İnşallah anksiyete yaratmaz. Gelsin bakalım. Bozulmuş bir şeyi onarma işi.
Tamir.
Basın efendim.
Tamir.
Tamir doğru cevap. Beş harflilerdeyiz efendim. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Otomobil, tren, gemi, uçak gibi ulaşım araçlarının ortak adı.
Taşıt.
Taşıt doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Tıptan geliyor. Türkçe kökenli. Bakalım ne geliyor? Sıcaklık ve terlemenin etkisiyle vücutta oluşan küçük pembe döküntülerin halk arasındaki adı.
İnşallah doğru. İsilik.
İsilik doğru cevap. Altı harflilerle devam ediyoruz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük soracağız şimdi. Biz de böyle. Bakalım soruya. Düğün, parti, bayram gibi özel zamanların dışında giyilen sade ve sıradan kıyafetleri nitelemek için kullanılan bir sıfat.
Günlük.
Günlük doğru cevap. Yedi harflere geçiverdik. Argo'dan geliyor. Ne geliyor acaba argo'dan? Her şeye itiraz eden, sorun çıkaran, zor beğenen kimseler için kullanılan mecaz anlamlı bir tabir.
Her şeyde çıkıntı.
Ne?
Çıkıntı mı?
Söyle.
Çıkıntı.
Çıkıntı doğru cevap.
<laughs> Tedirgin oluyorum.
Ağlaya ağlaya yani Şeyda Hanım. Efendim üç bin altı yüz puanla geldik yarışmanın ortasına. Harika bir puan. Tek bir harfe ihtiyacımız oldu şimdiye kadar. Buradan sonra kullanabileceğimiz on üç harfimiz daha var. Ne olur dikkatli kullanalım. İnşallah hiç ihtiyacınız olmaz. iki dakika elli saniyede süremiz var. Yani arkadaşınızın annesiyle tekrar arkadaşlık kurup geri buraya gelebilirsiniz. Öyle o kadar bir süremiz var.
Tamam.
Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım.
Menüsü ateşte pişirilmiş et ve türevleri ağırlıklı restoran.
Ocak. Ocakbaşı.
Menüsü ateşte pişirilmiş et ve türevleri ağırlıklı restoran.
Kebapçı. Ya. Kebapçı.
Kebapçı doğru cevap. Kebapçı doğru cevabıyla sekiz harflere geçtik. Hukuktan geliyor şimdi soracağımız soru ve Arapça kökenli. Bakalım. Avukat tarafından temsil edilen kimse.
Müvekkil.
Müvekkil doğru cevap. Yine sekiz harfli istediğimiz cevap Fransızca kökenli. Bakalım. Akla uygun, aklın kurallarına dayanan.
Mantıklı. Patladık mı?
Bilmiyorsan niye basıyorsun be kardeşim?
Heyecan olsun. Tamam, türeteyim. Man- mantıklı.
Türetme. Hayır, Fransızca kökenli.
Fransızca kökenli.
Hı hı. Nokta nokta düşünce biçimi diye kullanırız.
Düşünce. Pratik.
Yani ya da mesela bir arkadaşınız tuhaf bir karar verdi ve gerçekten böyle saçma sapan bir şey.
Mantık.
Yani bu, bu nokta nokta bir şey değil dersiniz. Matematikte var. Sayılar var böyle. Nasıl sayılar var? İlk aklınıza gelen.
Re, e, rasyonel.
Ne? Rasyonel doğru cevap. Şeyda Hanım, babanız yapmaz bu kıyağı bakın.
Evet. Teşekkür ederim.
Babanız zaten yapmaz galiba ama olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Of, yüreğimize iniyordu.
Ben de bir of diyeyim.
Şimdi dokuz harflerdeyiz. Efendim tek kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Mecaz olarak beklenmedik bir olaydan olumsuz biçimde çok etkilenmek.
Harf alayım.
Alın zaten.
Alayım artık.
S. Bek Aha.
Mecaz olarak.
<clears throat> Beklenmedik bir olaydan olumsuz biçimde çok etkilenmek. Siz mecazı unutun çünkü
Tamam.
bu mesela bence çok da mecaz değil.
Beklemiyordum. Şok etkisi şu.
Değil. Harf alın ya.
Harf alayım.
Aldık. R.
Olmak, etmek. Öyle bitiyor, öyle bitiyor herhalde.
Yani mastarla bitiyor.
Beklenmedik. Sürem var ya, iki sorum var değil mi?
Var var. Evet. Üç.
Üç, beklenmedik olmak.
Alın harf.
Harf alayım.
Aldık efendim.
Hı. Sarsılmak.
Sarsılmak doğru cevap.
Boşa almışım. <laughs>
Dokuz harflilerdeyiz efendim. Tek kelime yapım eki almış. Bakalım soruya. Maddeyi, hayatı ve bunların ilk ortaya çıkışıyla yansımalarının bilimsel olarak araştırmasını yapan kişi. Kim acaba bu?
Maddeyi, hayatı.
Hayatı ve bunların ilk ortaya çıkışını.
Dönemde bir. Harf alayım.
Aldık efendim. F.
Ne?
Diyem, filozof falan öyle şeyler geliyor aklıma da.
İşte o, o e, tamam öyle bir şey zaten.
Ee,
O öyle bir şey. Onu nedir filozof?
tam filo düşünür.
Hayır. Yani ne yapar?
Filozof.
Harf alın.
Harf alayım.
Alın alın.
Alayım alayım.
F. Filozof ne yapar efendim?
Ne yapar? Felsefe. Fel felsefeci.
Heh. Şimdi sonuna bir felsefeci doğru cevap. On harflerdeyiz. İki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Olumsuz bir gelişme sonrası gülümserken birden somurtmak.
İki kelime mi?
İki kelime.
Yüzü düşmek.
Yüzü düşmek doğru cevap. Ben de şizofreni derdim.
Yoruldum.
Mesela ilk tercihim bu olurdu.
Kaç harfim?
Size helal olsun.
Kaç harfim var falan?
Sizin sekiz harfiniz var.
Ha tamam.
Rahatsınız. kırk yedi saniyeniz var.
Tamam rahat. Yarışmanın öncesini unuttum biraz.
Yarışmanın öncesini hatırlamanıza gerek yok ki şu an.
<laughs> Düşünmeye çalışıyorum. Kaç puan almışlar diye.
Ha.
Tamam.
Sakin, bir şey yok. Son soru.
Son sorum.
Evet. İki kelimeden oluşan bir zarf soracağız. Bakalım bunu nasıl soruyoruz? Yakın bir zamanda çok geç olmadan gerçekleşmesi beklenen olaylar için kullanılan bir zarf.
Eli kulağında gibi bir şey değil.
Değil. Yakın bir zamanda çok geç olmadan gerçekleşmesi beklenen olaylar için kullanılan bir zarf.
Yarın, bu, bugün yarın.
Neymiş?
Bugün yarın.
Bugün yarın doğru cevap. Yani Şeyda Hanım suratınızı ekşite ekşite dokuz bin iki yüz puan aldınız.
O ekşi, o ekşitme değil.
Hep biliyorum bilmediğinizi düşünüyorsunuz.
Öyle çıkıyor heyecan. Evet.
Evet.
Tedirgin oluyorum. Bir cesaret göstereyim diyorum.
Evet.
Sonra diyorum ki basacağım, sonra bir sessizlik olacak. <laughs>
<laughs> Oldu nitekim öyle şeyler. dokuz bin iki yüz puan aldınız. Harika bir puan. dokuz bin iki yüzden yüksek puanımız kaçtı bizim? Bir dokuz bin üç yüz var ondan yükseğimiz. Çok tebrik ediyorum. Harika yarıştınız.
Teşekkür ederim.
Ee, ama arkanızdaki yarışmacılar çok iyi.
<laughs> Bekliyorum.
<laughs> Bakalım ne olacak.
Ve ellerimi böyle bekleyeceğim.
<laughs> Ama şimdilik sizi birincilik koltuğuna göndereceğiz.
<laughs>
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, Şeyda Hanım'ı alkışlarla yerine yolluyoruz. Ve dördüncü finalistimiz geliyor.